Hocam arada gelen sorular var, onlardan da yöneltmek istiyorum. Ee, bir izleyicimizde C altı ve C yedisinde fıtıklama, fıtıklaşma oluşmuş.
Doğru.
Ee, dedik, demiş ki fizik tedavi ile bir süre e, azaldı, bir süre rahatladı fakat tamamen geçmedi. Şu anda bir şeye kaldırdığımda e, veya işte yorgun olduğum zaman boynumda gerilmeler yaşanıyor e, ve e, ataklar şeklinde hissediyorum bunu. E, ne yapabilirim demiş.
Şimdi izleyicimizde bir boyun fıtığı var. Bunun dediğim gibi en önemli şey bizim hastamızın şikayeti. Şikayeti var. Muayene bulgusunu iyi bilmemiz lazım. M R bulgusunda da yaklaşık olarak var olduğunu söylüyor ama bizim bir karar vermemiz için üçünün yan yana olması lazım. Ama hastamız gördüğüm kadarıyla hayat konforu yerinde değil, mutlu değil. Bu süreci uzatmak hastamızın genelde aleyhine. Eğer ki ameliyatlık bir boyun fıtığı ise ki biz bunu ancak görerek anlayabiliriz ki e, ekranda hem e-mailimiz hem telefon numaraları geçiyor, izleyicimiz bize ulaşabilir ya da filmlerini bize gönderebilir ki değerlendirebiliriz o zaman. E, faydamız olabilir. Eğer ameliyatlıksa bunun korkmanın bir faydası yok. Mikro cerrahi dediğimiz yöntem elimizde bir silah olarak durmaktadır. E, ameliyathane şartlarında oldukça konforlu biçimde yapılmaktadır. Ertelememiz genelde bu tip hastaların hep aleyhine olmaktadır. Ben hep şunu söylüyorum insanlara, hani ameliyat olmaktan korkmayın, tedavi olmamaktan korkun.
Doğru, çok doğru.
Bir de bizim hani ülkemizde böyle bir şey vardır. Bunu her katılım programda söylüyorum ama yavaş yavaş kalktı. Bu berberlerde kütletme olayı vardır.
Evet ya, gerçekten çok sakıncalı.
Bunlar da boyun fıtıklarına oldukça vesile oluyor. Ya da bazen insanlar kendi kendine bunu alışkanlık haline getirip boyunlarını oynatıyorlar, kütletiyorlar, ses çıkartmaya çalışıyorlar. Bunlar da zaman içinde orada dejenerasyon dediğimiz bozulmaları arttırıyorlar. Bozulmalara bağlı olarak ilerleyen aylarda ve yıllarda boyun fıtığı görülme ihtimali oldukça yüksek oluyor. Bunun yanı sıra anne babaları da uyarmamızda fayda var diye düşünüyorum. Çünkü çok erken yaşta çocuklarımızın bilgisayar başına oturtup saatlerce bilgisayar başına kalmaları sonucu boyun fıtıkları çok daha erken yaşlarda görmeye başladık. Bakın on yedi on sekiz yaşında insanları biz boyun fıtığını ameliyat yapmaya başladık. Neden? Çünkü o yaşta boyun tamamen bozulmuş, belirgin ağrılara sebebiyet vermiş, sık olması bile. Bunun sebebi ne? Erken yaşta bilgisayar başına oturmak ya da şu anda toplumumuzda çok yaygınlaşan bir boyun ağrısı var, bel ağrısı var. Bunun sebebi ne? İşte bu bilgisayar başında çok vakit geçirmek, çok oturmamız, spor yapmamamız, istirahat süremizin kısalması, kendimize yeterince vakit ayırmamamız, bunlar hep bu tip omurga problemlerinin artmasındaki en büyük sebeptir.
Çok Sebepler, doğru. Ee, bir izleyicimiz de sağ elindeki bir şişlikten bahsetmiş e, ve yaklaşık bir buçuk iki aydır e, şişliğin devam ettiğini e, ve ağrı olduğunu söylüyor. Boynunda bir ağrı yokmuş fakat e, herhangi bir e, fıtıkla ilgisi olabilir mi, boyun fıtığıyla ilgisi olabilir mi diye sormuş.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, sadece ellerdeki şişlik boyun fıtığına çok alakalı değil ama aynı biçimde eğer elinde uyuşma varsa, ki bizim için burada en önemli şey kriter uyuşmadır. E, Bu bize biraz önce bahsettiğim tuzak nöropatiler gibi, karpal tünel olsun, onlar olabilir, e, ön bulgusu olabilir ama tek başına şişlik beyin cerrahisini ilgilendiren bir Konuymuş gibi gelmedi bana. Ama buradaki en önemli şey değil mi? Hastamızın elinde kolunda uyuşma var mı yok. Bunu iyi anlamak lazım.
Evet, bir başka izleyicimiz de yine e, boyun fıtığı şikayetiyle bize mailini atmış ve fizik tedavi gördüm, geçti fakat yine aynı şekilde nüksetti. E, sol elinde e, iki parmağı uyuşuyormuş bu izleyicimizin de ve oturduğum zaman da bir uyuşukluk artıyor. Ne önerirsiniz demiş.
Şimdi bakın, eğer ki fizik tedaviden sonra tekrar yeniden yükseltmişse yeni bir M R çektirmesine fayda var bu izleyicimizin. M R dışında mutlaka bir E M G dediğimiz bir sinir testi yapmasına fayda var. Genelde bu son iki parmaktaki uyuşma bizim ulnar oluk dediğimiz bu bölgedeki ulnar sinirimizin sıkışmasına bağlı meydana gelir. Ee, dolayısıyla bu izleyicimizin mutlaka bir E M G dediğimiz bir sinir testi ve mutlaka yeni bir M R çektirmesi gerekir. Eğer ki yeni de bir tekrarlama varsa boyun fıtığında E M G bulgumuzun da bizim için oldukça yol göstericidir. Çünkü o tek başına belki burada bir şey çıkmaz ama C altı, C yedi, C beş, C altı kökünde bir sıkıntı olabilir. E M G bunu da gösterebilir bize. O zaman bu izleyicimizin mutlaka ameliyat olması gerekiyor. Çünkü bir sinir tutulumu var. Bu sinir tutulumu bu kadar belirginse, fizik tedaviden de fayda almamışsa ameliyat ertelemesinin bir faydası olmaz.
Hmm.
Ameliyat ne kadar ertelerse bu ellerindeki uyuşma artar. Daha sonra güçsüzlüğe sebebiyet verir. Eli yavaştan böyle bizim pençelerin kapanma haline kadar gidebilir. Bu, dolayısıyla ertelemek izleyicimizin aleyhine, aleyhinedir.
Detaylı bir tetkik yaptırmak gerekiyor dolayısıyla.
Ama uyuşma olması demek orada bir sinir dokusunun etkilendiğini, bunu çok ertelememek lazım. İşte biz ne diyoruz? Hani ameliyatı ertelemeyin diyoruz. Neden? Çünkü bu hale gelmemesi için. Geldikten sonra bunu geri döndürmek hakikaten zor oluyor.
Doğru. Tabii en azından oradaki sorunun kaynağını bilmekte, evet.
Tabii tabii bu izleyicim, bu izleyicimizin mutlaka yeni bir M R, yeni bir E M G çektirmesinde fayda var diye düşünüyorum. Ama ertelemesin lütfen. Bu oldukça önemli.
Bilgisayar başında uzun süre çalışan bir izleyicimiz demişler ki e, boynumda aşırı yanma ve ağrı e, şikayetleriyle doktora gittim ve boynumda düzleşme olduğu söylendi. E, ve ben bu düzleşmenin başka herhangi bir e, belirtileri var mı bunları da öğrenmek istiyorum demiş ve e, zaman zaman e, bu şikayeti yaşadığını belirtmiş.
Şimdi boynumuzun aksı, şöyle izleyicilerimize göstereyim. Normalde olması gereken boyun aksımız böyledir.
Hı hı.
Bilmiyorum ekranda gözüküyor ama.
Evet, ekranda şu anda arkadaşlarımızdan rica edelim.
Evet. Ee, şöyledir bakın.
Evet, ters C şeklinde.
Aks, evet. Düzleşme olursa eğer ya da bazen tam tersi oluyor. Boyun şu iki hale gelebiliyor. Yani olması gereğinden farklı olarak bu, evet.
Şimdi olması gereken bu taraftaki şekil, evet.
Bu olmaması gereken iki şekil bakın. Bu ve bu.
Ha, düzleşmede ortaya çıkan şekil bu ikisi.
Evet. Bu ikisi. Bakın birisi düzleşme ama birisinin ters halini almış oluyor. Bakın normalde sinirlerimiz böyle çıkar.
Bu biçimde çıktığı zaman ya da bu biçimde çıktığı zaman göstereyim tekrar. Normalde çıkması gereken bu biçimde ama düzeldiği zaman bu biçimde çıktığı zaman bu sinirlerin çıktığı yerde belirgin sıkışmalar meydana geliyor. Bakın. Ve bu yaygın ağrılara sebebiyet veriyor.
Hmm.
Yaygın ağrılara sebebiyet veriyor. Bu sinirler çıktığı yerde çünkü bozulduğu için yaygın ağrılara sebebiyet veriyor.
Yine o sinirlerde bir tahribata neden oluyor mu hocam?
Zaman içinde zaman içinde çok ciddi tahribatlara sebebiyet verebilir. Sadece mesela bu biraz önce ters boyun tamamen aksının dönmesine bağlı ağrılar fizik tedaviden de belirgin fayda görmemişse eğer yine bunları ameliyat etmekte fayda var. Bakın aksını düzeltmek için. Diğer türlü bu tip hastalarımız ne yapıyoruz? Önce bir fizik tedavi öneriyoruz. Yüzmeyi öneriyoruz. Ee, ama bu tip şeyler eğer aksta bir belirgin düzelme yok, hastamızın ağrısı kronikleşmiş, iş gücü kaybına sebebiyet veriyorsa, ters tamamen C'miz tam ters bir C almışsa bu tip hastalarımızın da ameliyat olmasına fayda var. Özellikle bu yaz aylarında klimaların da art, e, belirgin biçimde kullanılması, terleme ve terlemeye bağlı, klimanın direkt önünde bulunmasına bağlı boyunumuzda kas spazmları da meydana gelebilir. İzleyicilerimizi bu konuda uyarmak lazım. Klimanın önünde çok durmamaları lazım. Eğer altta yatan zaten bir boyun fıtığı var, bir de kas spazmı binerse ağrıları inanılmaz derecede kronik olur.
İnanılmaz derecede artıyor.
E, boyun düzleşmeniz var, bir de kas spazmı olursa ağrınız ileri derecede yine artar.
Evet, İzmir'den e, sürekli izleyicilerimizden e, birisi demişler ki sizi çok seviyor ve minnettarlığımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz sizlere. Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Faydalı olabiliyorsak size ne mutlu dedikten sonra hemen e, sağlık problemini aktaralım izleyicimizin. Sağ kolumun tam dirsekle aşağı doğru olan kısmı kolumu oynatırken bazen ağrıyor. Ağrı genelde dirseğin iç kısmında oluyor ancak uyuşma olmuyor. Ve bu durum bir seneden fazla oldu. Acaba bu durum boyun fıtığından mıdır demiş izleyicimiz, geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Şimdi e, bakın bunlar çok böyle hani internet ortamından e-mail ortamında cevaplamamız çok zor. Çünkü bakın bizim için hastayı muayene etmek çok önemli. Bir doktorun hastayı muayene etmesi, dokunması çok çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bizim bu hastada yapmamız gereken bir güç kaybı var mı yok mu bunu anlamamız lazım. Uyuşma olması bile. Çünkü bazen hastaların anlamadığı güç kayıpları biz muayeneyle ortaya çıkartabiliriz. Çünkü iki elini ittir dediğimiz zaman hasta farkında olmadan diğer elini az ittirir. Ama biz bunu doktor olarak mesela anlarız. Bir tarafında bir güç kaybı var. Bu dirsek altındaysa eğer mesela yine bir E M G dediğimiz bir sinir testi isteyebiliriz. Ya da bir M R isteyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü hastamız e, ne diyor?
Evet.
Ağrım, ağrısından
Uyuşmadan ziyade uyuşma olmuyor fakat e, oynatırken iç kısmında e, ağrıdan bahsetmiş hocam.
Şimdi ağrı işte değil mi? Bunu anlamak için hastamızı muayene etmemiz lazım. Muayene etmeden bu tip hastaları çok böyle yorum yapmak doğru değil. Benim önerim mutlaka bir fizik tedavi, bir beyin cerrahisi ya da bir ortopedi uzmanına başvurması. Ama olay mutlaka bir sinir sistemini ilgilendiriyorsa ki ben her katılım programda söylüyorum.
Hı.
Biz bu tip konularda fizik tedavisi, ortopedi arkadaşlarımızla hep tatlı bir rekabet içindeyiz. Mutlaka bir beyin cerrahisine başvurmanda fayda var diye düşünüyorum.
Evet, geçelim bir başka Evet, Tarım Bakanı Mehdi Eker e, hububat fiyatlarını açıklıyor. Şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, Tarım Bakanı Mehdi Eker'in açıklamalarını, hububat fiyatlarına ilişkin açıklamalarını canlı olarak ekranlarınıza getirdik ve şimdi beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Cem Atilla Gökduman'la boyun fıtığına ilişkin sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam e, sizden genel e, toparlama alalım.
Toparlama yapalım isterim.
Vaktimiz kalırsa sorularımız var, onları da aktaralım size.
Evet. Ee, şimdi şöyle, boyun fıtıkları toplumumuzda sık gözüküyor. Sık görülme oranı gittikçe artmaya başladı. Bunun en büyük sebebi dediğim gibi çalışma sürelerinin uzunluğu, istirahatlerin kısalması, çok bilgisayar başında vakit geçirmemizi sayabiliriz. Özellikle boyun fıtığı olan hastalarımızda boyun ağrısı, boyun hareketlerinde kısıtlama, sağ ya da sol elde ağrı ya da uyuşma, her iki elde ağrı ya da uyuşma meydana gelebilir. Güç kayıpları meydana gelebilir, refleks kayıpları meydana gelebilir. Biz bu tip hastalarımızı mutlaka muayene ettikten sonra bir M R ya da E M G dediğimiz test istiyoruz. Bazen bunlar eldeki sinir sıkışmaları birlikte olabilir, ayrı olabilir, karışabilir.
Hı hı.
Bunu bir doktor olarak karar veriyoruz neler yapacağımıza. Bazen ikisini aynı anda da görebiliriz. Bunların sonunda bir, eğer ki bir hastamız ameliyat karar veriyorsak ameliyatı mikrocerrahi tercih ediyoruz. Mikrocerrahi oldukça konforlu bir yöntemdir. Hastane kalış süresi oldukça kısadır. Hayat görme süresi oldukça kısadır. Üretme süresi oldukça kısadır hastamızın tekrardan. Dolayısıyla bu konuda gelişme altın standarttır. Lütfen hastalar eğer ameliyat gerekiyorsa korkmasınlar, tedavi olmamaktan korksunlar. Bu çok çok önemli. Çünkü biz bunu ne kadar erteler isek alacağımız başarı oranı da o kadar azalır açıkçası.
Çok çok önemli. Evet, şimdi süremiz yettiğince gelen sorulara da cevap verelim. Bir izleyicimiz demişler ki hocam yıllardır boynum, boynum tutuluyordu. Bütün vücudumda e, sadece sol tarafta uyuşma oluyor. Geçtiğimiz hafta ikinci kez M R çekildim. Fıtık aynı C beş ve C altı. Son zamanlar boynumun tutulması, ellerimde uyuşukluk, e, sırt ağrılarım çoğaldı. Hatta kramp giriyor demişler.
Şimdi şöyle, e, burada izleyicimize teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Bunu e, ben açıkçası a, a, anlatırken atladım. Eğer ki bir insan sık sık bir boyun tutulması meydana geliyorsa bunu da mutlaka incelemek lazım boyun fıtığı açısından. Eğer sık sık boyun tutulması meydana geliyor ve fıtığı var ise genelde bu tip şeyleri e, hastalar ameliyata yakın düşmekte fayda var. Çünkü bu boyun fıtığı e, boyun tutulmasını oldukça kolaylaştırır. Mesela ayda iki üç sefer bir insan boyun tutuluyorsa mutlaka hani bir kas gevşeti, ağrı kesicisi mutlaka tetkik etmek lazım. M R istemek lazım. Altta yatan mutlaka bir boyun fıtığı olabilir. Bu oldukça önemli.
Tüm tetkikleri yaptırmak lazım değil mi?
Evet. Evet, bu hastamız daha çok ameliyata yakın düşmesine fayda var diye düşünüyorum.
Evet, bir başka izleyicimiz de demişler ki boyun fıtığım var yaklaşık üç yıldır. İşim gereği baret takma durumum oluyor. E, baretin ağırlığı da yaklaşık üç yüz elli dört yüz grammış, hayli ağırmış. Sürekli boynumu hareket e, ettirmem gerekiyor. Her gün sabah akşam e, boyun kaslarımı güçlendirici hareketler yapıyorum. Uzun vadede baret ya da baş üzerinde uzun süre ağırlık taşımak boyun fıtığını tetikler mi, arttırır mı demiş.
üç yıl önce de fizik tedavi olduğunu belirtmiş ve başlangıçta sol kolumda el parmaklarıma varan şiddetli uyuşmayla başlamıştı şeklinde demiş e, izleyicimiz rahatsızlığı
Tabii boynumuz temelde bir problem varsa boynumuzdaki bu izleyicimiz var. Dolayısıyla ağırlık bu tip e, boyun problemi agreve yani arttırır.
arttırır.
Dolayısıyla boyun kaslarını bu izleyicimizin mutlaka güçlendirmesi lazım. Boyun kaslarını güçlendirmek ya yüzmeyin olabilir ya da fizik tedavinin olabilir. Eğer alt yatan bir fıtık oluşmamışsa henüz ama alt yatan ciddi bir fıtık var. E, ne kadar yüzersek yüzelim, ne kadar fizik tedavisi alırsak alalım mutlaka onu tamir ettikten sonra, o fıtığı aldıktan sonra yine bir fizik tedavi programı ya da yüzmeye gitmesine fayda var. Orayı güçlendirmemize fayda var ama balet olsun, ağırlık olsun bu tip şeyler her zaman için boyun fıtığını yani var ise altta arttırır.
Hı hı. Yani izleyicimiz ameliyat olmamış, e, anladığım kadarıyla sadece üç yıl önce fizik tedavi e, görmüş.
İşte bunu yeni tetkik etmek lazım.
Evet.
Ona göre bir karar vermek lazım ama bu tip şeyler boyun fıtıklarını arttırır. Eğer altta yatan bir boyun fıtığı varsa hani kolaylaştırır, ilerlemesini, büyümesini kolaylaştırır.
Dolayısıyla e, asıl sorunun nereden kaynaklandığını bilmekte e, fayda var diyorsunuz hocam.
Yani bulmak lazım. Bak.
Şimdi genellikle e, başka belirtiler nelerdir şeklinde e, soru yöneltiyor izleyicilerimiz.
Özellikle bakın bu çok çok önemli belirtiler. Boyun ağrısı çok çok önemli. Bazen boyun ağrısı olmadan sadece bir kol ağrısı da olabilir. Çünkü çok küçük foraminal fıtıklar kol ağrısına da belirti verebilir ve çok ciddi kol ağrılarına sebebiyet verebilir. Her iki kolda olabilir, tek kolda olabilir. Bu nasıl kollarda güç kayıpları, uyuşmalar da boyun fıtığının habercisi olabilir. Bunlar var ise hiç vakit kaybetmeden mutlaka bir beyin cerrahisi uzmanına başvurmak lazım. Tetkikleri yaptırdıktan sonra eğer ameliyat gerekiyorsa lütfen izleyicilerimiz mikro cerrahiden korkmasınlar.
Burada aslında şöyle bir durum da var hocam. E, çoğunluğu e, mesaj gönderen, mail atan bize e, izleyicilerimizin çoğunluğunda şöyle bir durum söz konusu: fizik tedavi sonrasında sanıyorum yapılan, yine az önceki noktaya geleceğiz, yanlışlar sebebiyle o bölgede bulunan fıtık tetikleniyor, değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, eğer ki boyun fıtıkları belirgin bir büyüklüğe ulaşmışsa fizik tedavinin açıkçası çok büyük bir faydası ne yazık ki yok. O yüzden e, sadece ameliyatı ertelemek ve ötelemek dışında ama eğer ki tekrar kendi dikkat etmeyince zaten oradaki hadise meydanda ve orada duruyor ve tehlike bizi bekliyor. Dolayısıyla bir an önce cerrahiye eğer adaysa hastamız e, bunu çok ertelemesinin bir faydası yok.